Selam arkadaşlar, yine bir ev videosuyla karşınızdayım. Bugün Woking'de ev bakmaya gideceğiz. Uzun süredir ara vermiştik ev bakmaya ama çok güzel bir ilan çıktı karşımıza. Evin mutfağına ayrı bayıldım, bahçesine ayrı bayıldım. Sadece üst odalar biraz küçük gibi gözüküyor. Bir de istasyona yakınlığı biraz kafamızı karıştırdı. Gidip gözümüzle bir görmek istedik. Daha önce birkaç ev bakmıştık Woking'de biliyorsunuz. Aslında direkt Woking diye bir diretmemiz yok ama <laughs> kader bizi oraya çekiyor. Elimiz hep oradaki ilanlara gidiyor. Yazı kadar da ara vermiştik aslında taşınma fikrine. Ama bu ilan çok hoşumuza gitti. Mutfağı, bahçesi çok cezbetti bizi. O yüzden bir gidip görmek istedik. Şimdi beraber gidelim, görelim istiyorum. Bakalım beğenecek miyiz?
Unutamazsın diyorum sana. Boşuna ot gelircesine ağlamalar.
Emlakçıya mı gidilecek direkt yoksa ev
Yok, direkt ev.
Burası.
Ama sokak çok güzel.
filmlerdeki gibi ya.
<laughs> Günaydın. Hadi gel gidip eve bakalım.
Pişi kapatalım biz.
Aşkım benim. Sokak çok güzel.
Yeah, complete change of scenery for them. They've owned this, I think, about 4 or 5 years. And they've made a few additions. They converted the garage, actually, which works really well on this house.
Burası oturma odası gibi.
Yeah.
Küçük.
I would have spent £125,000 to create this. But you feel like so he's got a lot away from home
Nasılsınız?
family
Burası misafir tuvaleti.
But this is a lovely space, but I think
Buradan üst kata çıkıyor ama bizim asıl beğendiğimiz yer şimdi mutfağa bakacağız.
Yeah, some quiet space for my meetings.
Oh, nice. So this gives you, yeah. I love that how they divided it, made two rooms out of it, yeah.
To be a home office.
And actually, to keep the noise out, they've got a separate utility room around the corner as well.
Aha.
Burada ayrı bir çamaşır odası gibi. Mutfağı çok güzel değil mi?
Şeyler de burada.
He's got lovely blue eyes, that cat, hasn't he? <laughs>
Dokunma ne olur ne olmaz. Bahçesi de çok güzel.
All this top, so I think there's two for you, so this shows you. You've got a bit of space down the side of the house, but it's always nice to have somewhere for the kids to play until straight down the kitchen, and you've got the bins there.
Şurası beni aldı zaten şu an. Çok güzel değil mi anne mutfağı?
And then you just
<laughs> Spor odası burasıymış. Ama aşırı küçük değil.
Oh, this actually island has
Just this area wasn't visible, so we were not sure. Is there any enough storage in the kitchen? But it looks like, yeah, there's plenty of
Alright.
Burası bir
storage.
I like how they've made this a team coffee station, so if you're working in there, you can come out and just make the team
odası. Ha, burası da aşırı küçük değilmiş ha.
Aha, <laughs> exactly.
coffee, go straight back into the office.
Yani fotoğraflarda gerçekten küçük gözüküyor.
Buraya baksana.
Hı hı. Bir şey söyleyeyim mi? Buradaki odalar çok küçük değil. Yani şura zaten senin çalışma odan olur.
Evet, onlar böyle. Hı hı.
Çalışma odası için normal. Burasını ne demiştik? Misafir odası gibi demiştik.
Aynen.
Burası da çok okey.
Yatak odası değil mi?
Mutfağı çok güzel.
Yeah.
Mutfağına bayıldım.
Up here. So if you go up onto the left-hand side, that's the main bedroom for the property, and it's got the ensuite.
Mutfak beni aldı. Ne? Oradan çıkılıyor herhalde. Aç bakayım. Ha şey.
Evet, merdiven altı.
Aynen. Şimdi yukarı çıkıyoruz.
Burada daha küçük gözüküyor fotoğrafta.
Gerçekten fotoğrafta çok daha küçük gözüküyor odalar.
Ebeveyn banyosu. Sadece oranınki.
Burası bu şey gardırop.
Aha.
We decided for a second child, we thought we'd live in two very big bedrooms because they're already two rooms off. So no arguments. <laughs>
Burası koca dolap.
Yeah, normally you have two big Rooms and one's tiny room, and so it's nice to see.
Vallahi buraya böyle raflı falan. Çok güzel. Storage alanı olur buradan. Influencer aynası yine.
Yeah.
Ve gerçekten ferah bir ev.
Şurada koyabilirsin böyle. Bu tarafa açması.
Şöyle mi?
Nasıl oralar? Ha, bir oda.
Yani bu ucu ucuna şey sığar. Ege'nin odası ucu ucuna.
Şu zaten divanı olduğu yer olur.
Yani belki şöyle koyabiliriz divanı.
Hı hı.
Şuraya dolabını koyup bir tarafa da şuraya falan da komodini koyabiliriz.
Bir baksana Furkan şuraya. Şuralar eski diye mi öyle?
Şey bildiğin boyası akmış yani.
Hı.
Küf değil.
Küf değil, değil mi?
Yok yok. Şey eskilikten kir ve boya.
<laughs> Anneciğim beğendin mi?
<laughs>
Çıkın odamdan.
Öyle küf falan yok gibi evde değil mi? Yani temiz, ferah bir ev.
Evet.
Dur bakayım şuraya ben.
Ege.
Also
Gel gel.
So 5 minutes walk to the station and is there any school nearby?
Yeah, so you're walking distance of the, well, actually you've got two schools here. You can go to the Knapfield School or the Brookwood School, which is on the way to the station, of course.
Bu da diğer oda.
You've actually got the option of the Pirbright School as well, which is just
Bayağı odası var ya.
Evet.
yeah, what I really like is this way of the new garage here, you've got this flag
Dışarının görüntüsüne baksanıza. Filmlerden fırlamış gibi. İnşallah çok beğenmeyiz demiştim. Beğendim ben bayağı. Şura neymiş?
or you can loop round the other way and do the front alleyway up the top, which is the road station
Şurada da bir kapı var. Bir storage alanı daha.
Yeah, definitely.
Bu ev aldı beni arkadaşlar. Ne yapacağız?
It's nice having this sort of stuff in your It's like as well, it's all the size and everything.
Yani evet, odaların size'ı bir tık küçük ama yani şu ana kadar baktıklarımıza göre çok daha iyi durumda.
But
Ben daha küçük bekliyordum. Yani buraya Ege'nin odası sığar. En kötü zaten fazla bir oda var. Buraya dolap falan koyarız.
Konuşuyor.
Yeah, this is
No. I need to get some of those socks.
Ne yapacağız?
Yeah.
<laughs>
How about the grocery store?
Yani.
Oh, that's the biggest Sainsbury's in the south of England.
Yatak odası da bence gayet yeterli büyüklükte.
Oh, I didn't see that.
So it's got an Argos, a Habitat, a dentist, a coffee shop.
Mutfağa bir daha bakacağım. Fırın da buradaymış.
Evet. <laughs> Ya.
<laughs>
A very sleepy cat today. Normally he likes to meow a lot.
Evet.
I think he had a late night. <laughs>
Ayakkabılarımı alayım, bahçeye bakacağız. Anne gel bak istersen bahçeye.
Çöplükleri falan şurada. Şöyle ufak shed var.
Aşkım çok güzel değil mi?
Havuzu şurada. Evet.
Gelirken inşallah çok beğenmeyiz demiştim. Beğenirsek ne yaparız bilmiyorum çünkü.
Köşedeki şeyi biraz daha... Şurayı ben biraz daha geniş alan bekliyorum.
Ha, evet. Ama yine buraya masa falan atılır ki her türlü.
Yani evde... Tabii.
Çok rahat nasıl koyulur?
Sadece şey, ebeveyn banyosundaki parke fayansa. Şu an bir masrafı o.
Yani bir tık masrafı yapılması lazım. Şey de var. Halı flexler.
He, doğru.
Onların da sökülmesi lazım.
Ama üst kat ya. Ege sürekli altta vakit geçirecek.
Olsun. Olsun. Çok güzel. Ne yapacağız?
Bilmiyorum, bakacağız, düşüneceğiz gidince.
Ne diyorsun anne?
Ben aldım. <laughs> Hemen.
Cuma'ya kadar taşınabilir miyiz? <laughs>
Taşırım hemen. <laughs>
Ev çok hoşuma gitti. Aa, ne ağacı o?
Bunu bilemedim meyvesini.
Aa, yaban mersin değil mi o ya?
Hiç bilmiyorum Derya.
Ama ya o biraz fazla.
Hani yaban mersinini de görmedim. Biraz daha çok yuvarlak ama ne meyvesi?
Hı.
There's two others on the developer,
Sen gelince bir şeyler dikersin buraya.
Domates, biber. <laughs>
Aynen. Bak hep yerlere dökülmüş neyse o.
Yeah. This is my favourite app overall, the Apple.
Aa, bilmem.
Ne zaman taşınıyoruz?
Haftaya yetişemem cumaya.
Anneme diyorum Cuma'ya kadar taşınabilir miyiz diye de olur diyor. Sokakta çok güzel.
Ya ağzının içinde park olması çok.
So have a lovely day.
Evet, direkt bak evin direkt karşısında çocuk parkı.
Thank you.
Şurası da böyle kocaman büyük bir parkmış. Şimdi birazdan oraya gidip kahvaltı yapacağız.
Bunu biraz parkta sallayalım.
Hadi gel alış şimdiden, sallayalım seni burada biraz.
Anne ben parktayım, merak etme beni diyecek var, ona da gidelim.
Dım dım. <laughs>
<laughs> Dım.
Dım. Ben getiririm her gün seni buraya, oynarsın, olur mu Marsel Ege?
Getirmeye ne gerek, kapıyı aç.
<laughs>
<laughs> Saldım bayıra Mevlam kayıra. <laughs>
Beline bir tane ip bağla, buraya uzanacak kadar.
Dım.
Buradan öteye gidemez.
Bütün enerjisini atar burada Derya.
Dım.
<laughs>
Vallahi çok yakın ya.
Gel atı da binelim. Bak burada da var. Burada da motor var. Gördün mü? Bak bu da
Bir moralim bozuldu mu niye beğendik ya diye. <laughs> Hiç aklımızda yoktu şu an taşınmak. <laughs> Ne güzel beğenmeyecektik. Mutfak çok güzel ama odaları çok küçük diyecektik.
Evet.
Ev bizi aldı götürdü. Ve 675'e bence iyi.
625 iyi denir.
Hı?
625 olsa iyi olur.
625'e çok ucuz olur. 675'e normal yani burası.
Yani evet. Normal. Çok ucuz değil.
Çünkü buradaki evler böyle yani. Biz burayı daha ucuz sanıyorduk da değil yani. Buradaki evler öyle ucuz değil.
Yani evet, 600 civarına. Güzeller 600 civarı.
Hı.
ata bindim şimdi de. Tıkıdık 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 tıkıdık.
Aşkım.
El salla anneye. El salla. Hadi bununla sallayabilirsin.
Aşk balım benim.
Korkma, bırak.
<laughs>
Kalkmıyor da. <laughs> Dım, evet dım, hadi.
Dım dım.
Tutarım ben seni. Dım.
Hemen burada kocaman bir park varmış. Daha ne olsun? Bu insanlar daha ne yapsın? Bakalım nasıl bir park. Beğendiniz mi ya? Siz de yorumlara yazın. Çok acele karar vermemiz gerekiyor. Kafalar karıştı. Bu beklentiyle gelmemiştik buraya. Böğürtlenlere bakın. Eve 5 dakika yürüme mesafesinde çok büyük bir Sainsbury's varmış. Şimdi oraya geldik, bakacağız. Markete yakınlık da önemli evde. Burası da bayağı büyükmüş.
Sen fikrini söylemedin Marsel Ege. Beğendin mi? Hoşuna gitti mi? Bahçede çok güzel oynarsın sen. Değil mi anneciğim? Anne evet, düşüneyim be.
Akülü araba alırsınız, bahçede çimler için olur.
<laughs> Anlaşmamız bu.